Merhaba arkadaşlar, ben Ecem, Burkem TV'ye hoş geldiniz. Bugün yine 25 yıldır pet sektöründe olan Bursa Yasal Köpek Çiftlikleri ve Pet Shop'ların başkanı, aynı zamanda köpek eğitim uzmanı, isminin birincisi, yedi krallığın hükümdarı, diyarların koruyucusu, köpeklerin babası Mustafa Aydın'la birlikteyiz ve Dada ile birlikteyiz.
Çok fena gaza geldim ya.
Hoş geldin Mustafa, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet, bugün seninle konuşmak istediğim konu ilk kez köpek sahiplenecek insanlara ırk önerileri.
Ay, şimdi ırk önerileri başlangıçta şöyle bir şey söyleyebilirim. Bunun konu uzatabiliriz de aslında bunu.
Evet, zaten sana sormak istediğim birçok soru var.
Şimdi büyük ırk mı, küçük ırk mı, apartman hayatına en uygun ırklar, ilk bahsettiğimiz insanların karakterine göre uygun olması köpeklerin, ama bunların hepsinin en başında işte bir çoban köpeği, Border Collie, çok hareketli, dünyanın en hareketli ırklarından, dünyanın en zeki ırkı zaten.
Evet. Hı hı.
Ama şurada tasmasız bir şekilde oturuyor, bizi bekliyor. Dada, doğru mu kızım? Bekliyorsun değil mi? Bak bekliyor. Hiç. Dediğim gibi bu büyüklük küçüklük olarak mı? Bunlar da çok farklı şeyler ama bence hani her şeyden öncesi eğitimi, onlara gösterdiğin sevgi. Bak konuşurken bile gözlerinin içine bakmaya çalışıyor. Bakmıyor ama şu an. Baksana Dada. Dada'nın şu an keyfi mi yok?
Dada şu an keyif yapıyor.
Ha. <laughs> Evet. Yani bu kadar kalabalıkta, bu kadar insanın yanında, bu kadar ışıkların altında gene de hani çok rahat bir şekilde durmasının sebebi bu bana olan güveni.
Durabilir. Evet.
Bana güvendiği için, beni sevdiği için bu şekilde bekleyebiliyor. Ama her ırkın bunu yapabilecek diye bir şey var mı? Eğitimle alakalı ve ona gösterdiğimiz sevgiyle alakalı.
Eğitimle alakalı, evet, köpeğin karakteriyle de alakalı.
İnanın ki. Ya bunlar çok eksenli konular. Açıkçası çok uzun konular. Hani bunu daha büyük köpek alıp da ev apartman hayatında bakabilir miyiz diye düşünebilirsin.
Evet, bir arkadaşım vardı benim geçen sene İstanbul'da. Çok küçük bir evi var, 1+1 evi var. Saint Bernard delisi, o ırka bayılıyormuş. Hani evde besleyebilir miyim? Evim çok küçük, köpek devasa, baş edebilir miyim? Gibi gibi sorular soruyordu bana. Ben açıkçası böyle bir riske girme demiştim. Ama sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Gir. O riske gir. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, risk değil ki bu.
Ya ben şey dedim yani 1+1 evin var, bir odayı zaten ona ayırmak zorundasın. Çünkü köpek devasa.
Ha, ya devasa değil ki aslında, hacim olarak farklı bir şey kapsamıyor bence. Canlı, yaşayan bir organizma, kapladığı hacim farklı.
Farklı.
Yani şöyle söyleyebilirim.
Bunun hacmi çok önemli değil bence. Verilen eğitimi, ona verilen sevgisi, onun size verdiği karşılığı, bunlar daha önemli bence. Yani boyut olarak ben inan ki bakmıyorum.
Doğru.
Kapladığı hacimde çok büyük bir şey fark ettiğine inan ki inanmıyorum. Sadece ve sadece dediğim gibi o karşılıklı aldığınız duygu alışverişi, onun size karşı sevgisi, sizin ona karşı olan sevginiz, eğitimi. Hani hep bahsettik, şartlandırılması doğru bir şekilde yapıldıktan sonra o hacmin inan ki hiçbir önemi yok.
Hepsi önemli. Peki buradan şuraya bağlanıyor zaten. Büyük ırk mı, küçük ırk mı? Şimdi ilk defa köpek sahiplenecek insanların aklındaki tek soru bu. Bizim de başımıza çok kez geliyor biliyorsun ki ya ben köpek beslemek istiyorum ama küçük ırk mı, büyük ırk mı karar veremiyorum. Büyük ırk seviyorum. Alman çoban köpeğine bayılıyorum. Karakteristik özelliklerine bayılıyorum. Ama ev içinde olur mu? Gibi sorular var.
Ya şimdi
Bunun doğru cevabı nedir?
doğru cevabı şimdi bazı ırklar var. Mesela Alman çoban köpeğinden bahsettin az önce. Alman çoban köpeği biraz daha özgürlük, dış alanda daha iyi kendini güvende hisseden bir ırk mesela.
Hı hı.
Alman çoban köpeği için ben bunları söyleyebilirim. Bir husky, Sibirya kurdu bu tarz bir köpek için inan ki bunları söyleyebilirim ama şimdi mesela bazı ırklar var ki Saint Bernard'dan bahsetmiştin.
Hı hı.
Saint Bernard'ın bir evin içerisinde inan ki hiçbir diğer köpeklerden ufak minyatür teacup dediğimiz ırklardan hiçbir farkı yok.
Zaten egzersize de ihtiyaç duymayan bir ırk.
<laughs> Evet.
Üşengeç bir ırk.
<laughs>
Yiyeyim, içeyim, yatayım, uyuyayım.
Yani, ama ya yok derken var. Her köpeğin bir egzersize ihtiyacı var.
Evet, tabii ki.
İnan ki o sorumluluğu almak zorundayız dedik ya, her zaman bu sorumluluk var.
Fazla değil en azından. Hı hı.
Bir dediğim gibi Saint Bernard sahibi olmanın bence artı eksi bir şeyi yok. Yani evin içerisinde bakılır mı? Evet arkadaş, bakılır. Ama bir Alman çoban köpeği bakılır mı? Bakılır. Ama daha zorlayıcı olabilir Alman çoban köpeği Saint Bernard'a nazar.
Bunu göze alman gerekiyor.
Ya seviyorsak ya her şeyin bugün bütün bir sevginin karşılığı var ya.
Hı hı.
Bütün yaşadığımız bir fedakarlık yapmamız gerekmiyor mu sence?
Tabii ki de.
Bence her gülün bir dikeni var ya, onun gibi düşünebiliriz bence.
Hı hı.
Her şeyin güzel yerin bir acısı vardır. Onu olması lazım bence.
Tabii ki de. Peki dişi mi, erkek mi?
Dada. Ah, şimdi bu şöyle söyleyeyim. Evde mi bakılacak, apartmanda mı bakılacak yoksa bahçede mi bakılacak dediğimiz zaman şimdi ben bunu kesin ve net bir dilde şunu söyleyeyim.
Evet. Yine o zaman insanların hayat standartlarına bağlanıyor bir yerde, öyle mi?
Değil. Şimdi dişi köpek mi erkek köpek mi bu olay şöyle söyleyeyim.
Nasıl?
Dada gel bakayım yanıma. Şimdi dişi köpeklerin öncelikle şunu söyleyebilirim. Dişi köpeklerde şu olay var. Mesela dişi köpek büyüdüğü zaman bile ayağını kaldırmaz tuvaletini yaparken.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, dişi erkek bunda dışarıya çıkartabiliyorsak hiçbir sıkıntı yok. Ama dışarıya çıkartamayacaksak, dışarıda değil de evin içerisinde kalmasını istiyorsak ev ortamına en uygun dişidir.
Diş.
Yani çünkü İdrarlarını yaparlarken çok basit bir şekilde pedin üzerine yaparlarken eğilerek yaptıkları için, ama bir erkek köpek bir yaşını geçtikten sonra ayağını kaldırarak yapacağı için ne yaparız?
Bakımı kolay. Aa,
Yani komple her tarafı petle kaplamamız <laughs> lazım duvarları gibi düşün.
kaplasan bile oldu ki o gün dışarı çıkartamadın ve eve yapmak zorunda kaldın. Pede yapmayı biliyor bile olsa ayağını bir kaldırdın mı ooo <laughs> gitti.
<laughs> Ya öyle düşünebilirsin işte.
<laughs> Sonra alıyorsun eline bezleri, temizliyorsun.
Yani bu artı eksisi bu olabilir. Yani, temizlerken de <laughs> seve seve.
Seve seve. <laughs> Seve seve.
Evet. Ama ne var? Yani dediğim gibi bunlar önemli. Hani bahçede bakacaksak mesela bahçeye dış etkenler mesela ya, dişi
Tabii mesela bahçede dişi köpek bakılır mı?
bakılır ama dış etken oluyorsa, dış etken dedim dışarı, ha bu oluyor.
İşte dışarıdan köpekleri toplama gibi.
Nasıl oluyor? Dişi köpekler mesela 6 ayda bir regli dönemine girirler. Bu esnada koku salgılarlar. Bu kokuyu da köpeklerin nasıl duyu organları çok fazla geliştiği için 2 kilometre ötedeki köpek bile bu kokuyu alıp oraya gelir.
Evet.
Bu işin gerçek boyutu.
Evet.
Bahçeye dışarıdan bir giriş varsa bahçeye de kesinlikle erkeklerin bak. Mesela bunu da söyleyebilirim.
Yani bazı gerçekler var.
Var var. Yani bu gerçek.
Benim ilk köpeğim Puddle'dı yine tabii ki de. Adı Alex.
Başka bir şey olamazdı. <laughs>
Gezdirmeye çıkarıyorum ya da sen tuvaletini yapsın, hem gezsin, dolaşsın etsin. Yani site içerisinde bir sürü köpek besleyen insanlar vardı ve o köpekler, yani şöyle anlıyordum ben. Nereye işiyorsa dönemindeyken tabii, nereye işiyor dedim ki burada erkek köpek var belli.
Evet.
Dedim ne fenasın sen. <laughs>
<laughs> Ya ama zaten hani içgüdüsel bunlar normal şey yani hayvanların da bir hayatı var.
İçgüdüsel tabii.
Yani bunu engel olamayacağımız bir hayat var. O yüzden dediğim gibi bu içgüdüsel olarak normal bence.
Evet. Peki evde büyük ırk bakılır mı? Evde dadaya bakabilir miyiz yani?
Valla dada sana bakılır mı evde?
Dada gibi işte golden olur.
Ya buna her yerde bakılır şimdi.
Kızım gel buraya.
Ben 6 yaşına kadar yani dada ama ben varken hey dada bak beni de sattı.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Of.
Bir dakikada sattı ya.
Of.
Ya şöyle söyleyeyim. İşte o sevgiyi aldıktan sonra dadanın ne bileyim bütün egzersiz ihtiyaçlarını günde 2 kez dışarıya çıkarttıktan sonra dadaya her yerde bakabilirsin. Dada çünkü hani ruhunda var bu. Ruhunda var. Yani her yerde bakabilirsin. Diyorum ya büyük ırk küçük ırk hiç fark eden bir şey yok. Mesela çok böyle agresif gördüğümüz şey bir ırk var. Cane Corso.
Cane Corso.
Cane Corso'nun açılımlarına bakın, geçmişine bakın, tarihçesine bakın. Cane Corso hakikaten bir ev köpeğidir. Evin içerisinde bakıldığı zaman çok hareketleri kısıtlayan ve kendini bu ev o hayatına en uygun olan ırklardan biridir.
Ya bu tamamen yetiştirmeyle alakalı.
Tabii ki, tabii ki her şeyden önce eğitim.
Yani köpek ne kadar vahşi de olsa Görünüşü de vahşi olsa yine yetiştirilmeyle alakalı. Ay ben sevmekten alamıyorum kendimi.
<laughs>
Peki köpek alerjisi olanlar, mesela ben hangi ırkları tercih etmeliyiz?
Ya şimdi anti-alerjik ırklar var. Mesela en basiti Poodle, Schnauzer, buna benzer birkaç ırklar koyabiliriz. Bunlar anti-alerjik ırklar, tüy dökümü yapmayan, aynı zamanda da dediğim gibi tüyleri alerji sağlamayan ırklar. Kesinlikle bunlara bakman lazım. Zaten sen bu şekilde
Evet, yani benim evde puddle'ım var biliyorsun ki ağzımın içine de soksam, burnunu da ısırsam, kulaklarını da kemirsem hiçbir şekilde alerjik reaksiyon göstermiyor.
köpek bakmaya başladın.
Peki en çok yine sorulan sorulardan bir tanesi bu. Apartman dairesinde oturanlar hangi ırkları, bahçede ya da kırsal kesimde oturanlar hangi ırkları tercih etmeli?
İşte bahsettiğimiz konu hep aynı konuya geliyor. Zaten hani apartman hayatında ufak ırk mı almalıyım? Bu büyük ırk mı almalıyım? Ya da kendi karakteristik özellikleri, burada kişinin kendi karakteristik özellikleri daha ön planda geliyor zaten. Bunu da dediğim gibi bunları yapabiliyorsak herhangi bir sıkıntı yok bence. Bakabiliyorsak.
Tamam, mesela şöyle
Yani eğitimini verebiliyorsak bunların hepsi çok çok daha önemli olan şeyler bence.
bir de şey var. Mesela hani açmak gerekirse pug ırkı evde gayet bakılabilir.
Evet.
Hareketli değil, sadık, oyuncu, gereksiz havlamaya yatkınlığı yok.
Ya bu biraz ben hani pug, bu tarz ırkların kısa geneli, yani hani boyunları daha kısa olan ve burun yapılı.
Hı hı. Çok iyi horlarlar bu arada.
<laughs> Horlarlar.
<laughs> Çok iyi horlarlar.
<laughs> Yani biraz bunlar kısa, gırtlakları kısa olduğu için, burunlar kısa olduğu için üst solunum yollarında çok enfeksiyon olabilen, yani çok fazla hassas olan ırklar diyebilirim puglar için.
Dehşet derecede güzel horlarlar. Evet. Beagle, Chihuahua, Pekines, Bulldoglar, Fransız'da, İngiliz'de aynı şekilde.
Beagle.
Tabii biraz yine onlarda bir salya problemiyle de karşılaşabiliyorsunuz ama bir zamandan sonra da bunları görmezden geliyorsunuz. Dezavantajı sadece ufak bir Bulldogların.
Ya şöyle, bu hep yaşadığımız şey, yani nasıl gülü seven dikenine katlanır gibi bazı şeyleri olacaktır ama inanın ki her şeyden önce şunu söyleyeyim ben, ona verdiğimiz eğitim her şeyden, bence her şeyden çok çok üstte duruyor.
Eh, kesinlikle öyle. Evet. Yine Pomerian Bo, Yorkshire Terrier, Maltese Terrier ve Terrier grupları aynı şekilde. Cavalier King Charles, Shih Tzu, Poodle, Miniature Schnauzer.
Ama bak bu ırklarda şöyle bir handikap da var. Mesela hep bunlara biz kucak köpeği deriz mesela. Kucak köpeklerinde ne yapıyoruz? Yaptığımız eğitim hataları oluyor. Hep seninle bunu konuşuyoruz mesela, tartışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ya bu tarz ırkları sahiplenen kişilere ilk başta dediğim şey ne? Sahiplendiniz bu yavruyu ama Şartlandırmasını yanlış yaparsanız, yanlış bir hareket yaparsanız bunu da doğru olarak algılayıp evet.
İpler kaçıyor, gidiyor. Yine bahçede veya kırsal kesimde yaşayanlar Golden, Border Collie, Alman Çoban, Doberman, Labrador, Sibirya Kurdu, Samoyed, Chow Chow, Avusturya Çoban Köpeği, Malinois, Rottweiler, Cane Corso uzayıp gidiyor aslında orası da.
Evet. Ya şimdi tabii ki özgürlük çok çok daha iyidir. Bir bahçesi olan, bahçe ortamında bakılan köpekler çok çok daha iyidir zaten. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Onlar daha özgürlü olacaklar.
Hı hı.
Apartman hayatında da dediğimiz gibi kısıtlanıyor ama kısıtlanmaması için de hani bahçede olması tabii ki çok büyük artı.
Ya bir de ne köpekten de ne beklediğinize göre değişiyor tabii. Yani mesela ıssız tenha bir yerde oturuyorsanız eğer bekçilik yapsın diyorsanız iş köpeklerini tercih ediyorsun.
Ha göre iş köpekleri deriz biz bunu.
Ya da sadece ben evimde koştursun dursun beni zahmete sokmasın. Yani sen çanta köpeği Yorkshire Terrier altını bağlayıp bile geçebiliyorsun gibi gibi üretebiliyoruz.
Ama işte dediğim gibi altını bağlamaktan sonra onu tuvalet eğitimini doğru öğretmek çok daha basit ve artık yeni hani her şeyin geliştiği gibi bu tarz şeyler de gelişti.
Çok daha önemli.
Artık eğitimler çok çok gelişti. Üst planlara çıktı. Çok rahat eğitimler yapılıyor.
Öyle ama şimdi bunu sen ben önemsiyoruz. Yani sosyete dediğimiz kısım hani bir Yorkshire köpeğin hani 1,5 kilogram, 1 kilogram gibi köpeğin hani altını bağlayıp bununla hava yapan bile insanlar var.
Ya köpek almak, hava yapmak bunlar yanlış geliyor işte.
İşin gerçeği bu.
Yani köpek bir sahiplendiğiniz zaman onunla hava yapmak için değil, onunla bir duygu için, bağ kurmak için, bizi stresimizden rahatlatması için en önemlisi ya akşam eve geldiğimiz zaman onunla oynayacağımız 5 dakika 10 dakika vakit geçirmenin artı böyle şöyle bize yüklediği pozitif elektriği almak için.
Kesinlikle. Bağ kurman gerekiyor, iletişim kurman gerekiyor. Terapi gibi bir şey ya. Ben biliyorsunuz Zeyna'yı özlüyorum ya. Yani burnumda tütüyor. Kokusu bile burnumda tütüyor benim Zeyna'nın.
Ya o hiçbir zaman ya bunu
Değişik değişik bir duygu. Zeyna benim köpeğim. Paddle. Zeyna benim elime doğdu. Annesi de benimle birlikteydi. Benim elime doğdu.
o Elix'in yavrusu.
Elix benim, evet.
<laughs> Gel.
Elix'in Deccal diyoruz biz Elix'e. Deccal'in kızı. Yani ben elime doğdu, gözünü açtığı andan itibaren benim yanımda olan köpeğim. Aşığım ona yani. Ben anlatamam yani. Duygularımı anlatamam Zeyna'ya karşı.
Ya onu ben bildiğim için çok rahatım mesela hani dediğim gibi ama senin paddle seçim biçimin bunun için yani köpek alerjinin olması
Tabii hipoalerjik tüylere olduğu için şimdi ben birazdan hapşurmaya, öksürmeye başlayacağım bunun yanındayken ama umurumda mı?
değil.
Değil. <laughs>
<laughs> Dada gel orada Şşt, Dada bugün beni sattı ya. Dada yan gözle bakıyor ama yani bugün beni sattı.
Dadayı ben büyüledim şu anda. <laughs> Aşkım benim. Evet arkadaşlar, bugün dediğimiz gibi köpek eğitim uzmanı, 7 krallığın hükümdarı, diyarların koruyucusu, köpeklerin babası <laughs> Mustafa Aydın'la birlikteydik. Sosyal medya hesaplarımıza aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda bize sormak istediğiniz bütün soruları bu platformlardan yine bize sorabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.